otuz paragraf, otuz problem. Ben bu işi götüreceğim. Kısa vadeli götürebilirsin ama uzun vadede çakılıp kalma ihtimalim var arkadaşım. Neden dersen yüzeysel hızlı okumana yatırım yapıyorsun. Fakat deruni düşünmelere yatırım yapmıyorsun. Y K S artık senin hızlı düşünmeni istiyor. Süreli paragraf çözerek artı kitap okuyarak. Bende kitap alışkanlığı yok. Nasıl kuracağım bu kitap alışkanlığını? Yaklaş. İlgini çeken bir kitaptan başlıyorsun. Sessiz bir ortam, aydınlık bir ortamda okumaya başlıyorsun. beş sayfa hedef koyuyorsun ve on gün boyunca bu beş sayfa hedefi tekrarlıyorsun. Küçük küçük notlar tutuyorsun ve arkadaşlarınla kitap hakkında dedikodu yapıyorsun. Dipnot. Kitabı seçerken şunu diyorsun. Ön sözüne bakayım, bir arkasına bakayım. İlgimi çekiyor mu? O zaman okumaya başlayayım. Değişmek bu kadar kolay. Kendini sayısalcıyım diye öşeleme arkadaşım. Artı olarak hızlı okuma kurslarımdan da faydalanabilirsin. Yeter ki başla, biz devam ettiririz.